Dünyaya gözlerimizi açtığımız anda kendimizi eşyalar karşılığında mutluluk vaat eden bir sistemin içinde buluruz. Bize başarının sahip olduğumuz şeylerin sayısıyla ölçüldüğü öğretilir. Değerimizin mülkiyetimize bağlı olduğu söylenir. Okuyup çalışıp tüketirsek tatmin bulacağımıza inanırız. Ancak bu yol bizi doyuma ulaştırmaz. Hedefi sürekli uzaklaşan sonsuz bir yarışa sürükler. Tüketim, hayatımızın merkezine öyle ince bir şekilde yerleşmiştir ki bunu nadiren sorgularız. Modern dünyada var olmanın tek yoluymuş gibi kabul ederiz. Kentler buna göre tasarlanır. Reklamlar her yerde bizi eksiklerimize karşı uyarır. Eğlence bile her zaman arzulayacak yeni bir şey olduğu fikrini pekiştiren bir araç haline gelir. Mesaj nettir. Sen yeterli değilsin ama doğru ürünü alırsan olabilirsin. Bu arzu ve kısa süreli tatmin döngüsü tuhaf bir paradoks yaratır. Ne kadar çok şeye sahip olursak, elimizdekini o kadar az değerli buluruz. Satın almanın hazzı yoğundur ama kısadır. Hızla solar. Böylece süreci tekrarlarız. Bir sonraki alımın bizi tamamlayacağına inanırız. Ama bu hiç gerçekleşmez. Hep yeni bir model, geliştirilmiş bir sürüm ya da hayatımızı değiştireceğine söz veren bir trend çıkar. Bu vaadi kovalamak için paha biçilmez bir şeyi feda ederiz. Zamanımızı. Çoğu insan zar zor tadını çıkarabildiği bir yaşam tarzını finanse etmek için ömrünün büyük kısmını çalışarak geçirir. İş günleri bütün enerjiyi tüketir. Geriye sadece yorgun birkaç saat kalır. Hafta sonları kısa bir mola olur. İnsanlar yorgunluğu daha fazla tüketimle telafi etmeye çalışır. Geziler, alışveriş, geçici eğlenceler. Hiç kaybolmayan bir boşluğu doldurma çabasıdır bu. Alan Watts bunu asla kazanamayacağımız şekilde kurulmuş bir oyun olarak tanımlar. Mali güvenliğin hedef olduğu söylenir ama ona ulaştığımız anda karşımıza yeni bir standart çıkar. Ev sahibi olmak eskiden yeterliyken şimdi daha büyük bir ev gerekir. Araba yetmez. Artık daha lüksü istenir. Giysi, teknoloji ve sosyal medyada yansıttığımız imaj içinde aynısı geçerlidir. Başarı hissi kısadır çünkü sistemin durmamıza izin vermeye ihtiyacı vardır. Sorun paranın kendisi ya da bir şeyler satın almak değildir. Konforlar haksız değildir. Bazı lükslerden keyif almak da yabancılaşmak anlamına gelmez. Tuzak, tüm bunların varoluşsal boşluğu doldurabileceği yanılgısındadır. O boşluğun kaynağı maddi eksiklik değil, daha derin bir kopuştur. Eskiden eşyayla ilişki farklıydı. Nesnelerin fiyatın ötesinde bir değeri vardı. Özenle yapılır, korunur, kuşaktan kuşağa aktarılırdı.
Hızlı tüketime değil, günlük yaşama eşlik eden dostlara benzerlerdi. Bugün planlı eskitme neredeyse her şeyi tek kullanımlık yaptı. Giysiler birkaç sezon dayanır. Elektronik aletler birkaç yılda bozulur. Mobilya zamana direnmez. Böylece her şey değiştirilebilir fikri yayılır. Hiçbir şey kalıcı olmayınca maddi dünyayla bağ kurmak zorlaşır. Bu kopuş yalnızca nesnelerle sınırlı kalmaz. Gerçekliği deneyimleme biçimimizi de değiştirir. Her şeyin anında elde edildiği bir dünyada sabra gerek kalmaz. Zevk bir tık ötede durur. Anlık tatmin norm haline gelir. Yavaşça keyif alma, derin anlam bulma yeteneğimiz zayıflar. Bolluk tatminle karıştırılır. Durup gerçekten buna ihtiyacım var mı diye düşünmeyiz. Aileyle zaman feda edilir, yaratıcılık pazarın talebine uydurulur, şimdiyi yaşama becerisi kaybolur. Teknolojik ilerlemelere ve tarihte görülmemiş mal hizmet bolluğuna rağmen tatminsizlik yaygındır. Kaygı ve depresyon artar. İnsanların eşyası çoktur ama içleri boştur. Sorun eksiklerimizde değil, sahip olduklarımızla kurduğumuz ilişkidedir. Bu tuzaktan kurtulmak için önce onu net görmeliyiz. İçinde yaşadığımız sistem tatmini bulmamız için değil, onu sonsuza dek kovalamamız için tasarlanmıştır. Bunu fark edince önceliklerimizi yeniden düşünebiliriz. Eşyaların değerini yeniliğine ya da fiyatına değil, onlarla kurduğumuz bağa göre tanımlayabiliriz. Tüketim sistemi hakkındaki gözlemimiz bir başka derin gerçeği de açığa çıkarır. Maddenin anlamını nasıl çarpıttığımızı. Aşırı tüketim kültürü bizi gerçek materyalist yapmadı. Tam tersine maddeyle bağımızı zayıflattı. Nesneleri gerçekten takdir etmek, sahip olmaktan öte bir bağ ister. Onların özünü tanımak, kalıcılıklarını önemsemek, fiziksel dünyayla temas kurmak gerekir. Geleneksel kültürlerde her eşyanın bir öyküsü vardı. Her alet, giysi ya da mobilya ustasının emeğini taşırdı. Bugün çevremizdeki nesnelerin ruhu yoktur. Kimliksiz ve tarihsiz seri üretimdir. İşlevini yitirince ya da yeni sürümü çıkınca düşünmeden atılır. Bu yüzden eşyalarla dolu yaşarız ama hiçbiri gerçek anlam taşımaz. Ürünlerin hızla yapılıp atıldığı bir dünyada madde geçici hale gelir. Giysiler dayanıklılık gözetilmeden alınır. Elektronik çabuk eskisin diye tasarlanır. Mobilya düşük kaliteli malzemeden yapılır. Nesneler hayat arkadaşlığı yerine tek kullanımlık mal olur. Her şey değiştirilebilir, hiçbir şey kalıcı değilse maddi bağ zayıflar.
Bu kopukluk fiziksel dünyayı algılayışımızı da değiştirir. Nesnelerin dokusu, ağırlığı, öyküsü anlık işlevlerinin gerisine düşer. Yenilik kalitenin, nicelik anlamın önüne geçer. İyi yapılmış bir şeyi yıllarca kullanmanın, yaşlanmasını değer saymanın hazzı kaybolur. Tamir etmek yerine yenisini almak yaygındır. Bu mantık sadece maddede değil, hayata bakışımızda da hüküm sürer. El emeği bunun açık bir örneğidir. Yüzyıllarca marangozluk, çömlekçilik, terzilik, demircilik, sabır ve ustalık gerektirirdi. Usta, nesneye bilgisini ve emeğini katardı. Bugün bu işler geri plandadır. Eğitim, entelektüel becerilere ve ekran başı işlere ağırlık verir. Somutla temas yavaşça kaybolur. Eşyanın anlık faydası dışında bir anlamı olabileceği fikri silinir. Bu zihniyet zaman algımızı da şekillendirir. Hızlı ve tek kullanımlık bir dünyada sabır erdem olmaktan çıkar. Saatler harcayarak bir şey üretmek, maddenin dönüşümünü izlemek, kalıcı bir şey inşa etmek çoğu insana yabancı gelir. Yerine anlık tatmin ararız. Zaten yeni hemen erişilebilirdir. Beslenme de benzer şekilde kopmuştur. Yemek anlamlı bir eylem olmaktan çıkar, verimlilik meselesine döner. Fast food ve ultra işlenmiş gıdalar yemeği hızlıca biyolojik bir ihtiyaç olarak çözer. Malzemeyle, pişirme süreçleriyle, paylaşma deneyimiyle bağ kaybolur. Her şey hızlı, kolay ve zahmetsiz olmalıdır. Eğlence de yaratıcı çaba gerektirmeyen bir forma bürünür. Ekran başlıca oyalanma kaynağıdır. Pasif izleriz, parmağımızı kaydırırız ve durmaksızın uyarıcı alırız. Bu tür eğlence tüketimin aynı mantığını pekiştirir. Anında tatmin, bağsız deneyim. Sonuçta eşyayla çevriliyken boşluk hissi dinmez. Çünkü nicelik deneyimin niteliğinin yerini tutmaz. Sahip olduklarımız dünyayla gerçek bağ kurmuyorsa ne kadar çok olursa olsun yetmez. Dikkat dağıtıcılar derinlik sunmuyorsa kaç tane olursa olsun boşluk dolmaz. Birçok insan bu yüzden öz olana dönme arzusu duyar. Amaç modernliği reddetmek değil, İyi yapılmış şeylerin, zaman isteyen süreçlerin ve hikayesi olan nesnelerin değerini yeniden keşfetmektir. Dayanıklılığı, emekle inşayı, geçici modanın dayatmadığı bilinçli seçimleri öne çıkarmaktır. Sorun, maddi varlıkların kendisi değil, onlarla kurduğumuz ilişkidir. Dolu bir hayattan alıkoyan şeylere sahip olmak değil, onları takdir edememektir. Fiziksel dünyayla yeniden bağ kurmak, zaman ve emek isteyen süreçlere saygı duymak, hızlandırılmış tüketim kültüründe kaybettiğimizi geri kazanmaktır. Değer miktarda değil, kurduğumuz ilişkinin niteliğindedir. Böyle bir değişim zaman deneyimimizi de dönüştürür. Tüketme baskısı azalınca hayat yavaşlar.
Ayrıntılara dikkat etme, anı tam yaşama yeteneğimiz geri döner. Yaşam bitmeyen bir yarış olmaktan çıkar. Gerçekten değerini hissedebileceğimiz anlar dizisine dönüşür. Modern tüketim toplumuyla tezat açıktır. Pek çok yerde yenilik dayanıklılığın, anlık dikkat kalıcılığın önüne geçer. Oysa başka yerlerde kalıcılık sabır isteyen etkinlikler ve aktif katılım önemlidir. Bu fark daha çok değil, daha iyi, yaşama odaklı farklı bir zihniyeti yansıtır. Sonuçta nasıl yaşayacağımız bizim elimizdedir. Tüketim sistemi var olmaya devam edecek. Reklam, mutluluk yanılsamasını satmayı sürdürecek. Trendler hızla değişecek. Fakat her birey bu oyunda kalmayı mı yoksa odağını değiştirmeyi mi seçeceğine karar verebilir. Amaç gerçeği reddetmek değil, maddi şeyleri yük değil, anlamlı bir hayat için araç haline getirmektir. Sürekli tüketme ve biriktirme baskısından kurtulduğumuzda gerçekte neyin önemli olduğunu yeniden keşfetme şansımız olur. Hayat, daha fazlası yarışına dönüşmek zorunda değildir. Asıl değer katanı seçmek bilinçli bir süreç olabilir. Nitelik, niceliğin önüne geçtiğinde ve fiziksel dünyayla gerçek bağ kurduğumuzda bizi besleyen alanlar ve anlar yaratırız. Gereksiz şeylerle boşluktan kaçmak yerine, anlamlı deneyimlerle, gerçek ilişkilerle ve çevremizdeki dünyayla derin bir bağlantıyla o boşluğu doldurmayı öğreniriz. Gerçek zenginliğin sahip olduklarımızda değil, yaşamayı seçtiklerimizde saklı olduğunu hatırlarız. Bu dengeyi geri kazanmak, hayatımızın kontrolünü elimize almak, gerçekten önemli olana anlam katmak ve enerjimizi yüzeysel şeylere harcamaktan vazgeçmektir. Böylece daha dolu, daha bilinçli ve daha özgür yaşayabiliriz. Bu video sana dokunduysa küçük bir ricam var. Beğenebilir, yorum yapabilir veya kanala abone olmayı düşünebilir misin? Beğen butonu küçük görünebilir ama inan bana bağlantı kurmak için güçlü bir araçtır. Bu sayede video benzer bir mesaj arayan başka kişilere de ulaşabilir.